Bakalım mı?
Ocak. Baba. Ekmek.
Çikolata alacak.
Bu yiyecek. Oradan.
Anneciğim düşürüyorsun ama. Şöyle asalım mı? Şöyle. Olur mu öyle?
Bu. İdi.
Hadi girelim içeri. Yavaş dök. <laughs> Anneciğim ya direkt boşalttın. Tamam yeter.
Tuttum.
Bir şey olmaz tamam sileriz.
Çocuk gidip
Gel anneciğim, bilmiyorsun bunu.
Çok çok aç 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 taşan taşan.
At bakalım. Hadi at. Aa, gol oldu, gol. Su ışığı. Duyuyor musun anneciğim? Çık oradan. Anneciğim onu bozacaksın.
Hadi.
Birazdan Asya gelecek.
Baba da ada
Bunlar kirli.
una one.
Bunlar kirli anneciğim, pis.
Niye böyle olmuş ki? Benim çok ağrıyor ya. Aşırı ağrıyor. Beğendim. Büyük de ha, küçük zannettim de bunu.
Bayağı iyi boyut.
Evet evet. Şeyi de ısınmıyor sapları.
Ha, ben de alacağım ya.
Ben ondan korkuyordum.
Akıtıyor benim evde.
Annem de dedi ben de alacağım.
Hı. Annen geldi mi bu eve?
Daha gelmedi.
Eve hediyemi gönder.
İşte perdeleri, güneşlikleri yaptırdı. Bu çaydanlığı o aldı zaten.
Hani güneşlikler yapıldı mı?
Aha.
Perde? Biz gelmediniz.
Parka gideceğiz. Hastane gitti.
Yapma anneciğim. Zıplıyor musun İsmail Efe?
Ben 6. Sen kaç yaşındasın? Bu da 5 yaşında, ben 6 yaşındayım. Yani onlar da başka, onlar da.
<laughs> Hadi zıpla. Zıpla.
Dur Asya. Anne çekince küçülüyormuş. Hadi. Hadi annem çevir. Aferin kızıma. Hadi bas annem. Evet, evet.
Ben de geliyorum. Hadi Asel siz geçin, geliyorum ben de.
Hadi gel bunları toplayalım.
Hadi ablaya yardım et.
Hadi onu yerine koy. Aferin İsmail Efe'ye.